Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir değişik bir video ile karşınızdayım. Free Fire bildiğin herkese ücretsiz hile veriyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz hile, duvardan görme, hem de %100 daha hızlı hareket etme özelliği olan bir hile veriyor arkadaşlar. Bunu birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim videoda. Videoya geçmeden önce halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Hile zannedip videoya gelen arkadaşım boşuna geldim. Bu bir hile değil. Garena'nın bize verdiği bir oyun karakteri. Oyun karakterinde hile özellikleri var. Bu karakter yakında oyuna ekleniyor. Birazdan karakteri göstereceğim. Arkadaşlar duvar arkası görme var. Artı adamları sarı görme var. Artı %100 hızlı hareket etme özelliği var. Free Fire hileleri panellere çözüm bulamamış. Demişler hile karakteri getirelim de bari eşit oynayın diye. Tamamen hile gibi bir karakter arkadaşlar. Birazdan göstereceğim zaten size. Hatta bir maç da atacağım. İlk önce karakterimize bakalım. Karakterimiz ismi halen test aşamasında. Burada Test Boy Adventure serverinde şu an aktif. İki karakter geliyor. Biri Test Boy, biri de Case. Test Boy demek arkadaşlar. Yani şu an halen adı yok. Oyunda ekli ama oyuna gelecek bir karakter. Özelliklerini ekranda Türkçeleştirilmiş şekilde yazacağım. 30 saniye boyunca düşmanları görebilirsiniz. Siper arkası da görebilirsiniz. Hemen bir eğitim girip göstereceğim size arkadaşlar. Sonra bir eş dereceyle oynayacağım Adventure serverinde. Sonra da arkadaşlar yeni gelen ekip çarpması FPP modunu oynayacağım. Bir gameplay videosu olacak sonra. Hemen girip gösteriyorum. Eğitime giriyorum. Karakterimizi kuşanmışız. Bu arada arkadaşlar ses kötü gelebilir. Şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani yap yavaş hareket ediyor gördüğünüz gibi karakter. Karakterin özelliğini kullanırsa %100 hızlı gidiyorsunuz ve görme oluyor. Hemen girip göstereceğim zaten size. Eğitime girelim. Şöyle arkadaşlar bir dakika şu adamı vuralım. Bu arada mobilden hiç oynayamıyorum. Zaten hassasiyet bile ayarlı değil. Hemen arkadaşlar göstereceğim size. Bir dakika ölmemem lazım göstermem için. Çünkü 2 saat süresi dolmuyor. Özelliği kullan. Şu an duvar arkasındayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kullandım. Gördüğünüz gibi adamlar burada diyor. Bak mesela sarı ile işaretlenmiş arkadaşlar. Bak hareket hızımı görebiliyor musunuz? Karakter özelliğini kullanınca böyle oluyor. Hareket edebiliyorsunuz. Ekiplerde sarı sarı gözüküyor. Bildiğiniz Valek gibi bir şey. Duvar arkası da görebiliyorsunuz. Gerçekten değişik bir karakter özelliği olmuş. Bu oyuna yakında dediğim gibi ekleniyor. Şu an Adventure serverinde oynayabiliyorsunuz bu karakterle. Şöyle hemen özelliklerini kullanalım. Özelliği bitti. Bu arada özelliğinin süresi biraz yavaş doluyor arkadaşlar. Şu an ne oluyor ben anlamadım. Şöyle tarıyoruz. Nereye giderse artık hassasiyet ayarlı değil. Tuşlar bile ayarlı değil. Özel karakter bu şekildeydi. Hemen arkadaşlar size yeni gelen modu da göstereceğim. Modda bu karakterle oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Ekip çalışması FPP modu arkadaşlar. Birinci şahıs modu. Bu da değişik bir özellik olmuş. Yakında gelecek oyuna. Gerçekten ben çok beğendim FPP modunu. Bayağı sevdim. Siz sevdiniz mi? Yorumlara yazın. Hemen G18'imizi alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde silahımızı elimizde tutuyoruz. Koşması da güzel. Bence gayet güzel yapmış. Bu modu getirerek yakında bunun bu arada dereceli modu da gelir. PUBG'de de vardı böyle bir şey. Oha gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl kafa gidiyor. Bakın hemen adamların, rakiplerin yeri belli oluyor arkadaşlar. Çok saçma bir özellik. Mesela burada biri var. Gördüğünüz gibi bayılmış. Burada da biri var.
Bu ne saçma bir şey ya. Arkadaşlar bu UMP deseni çok güzel ya. Ben aşırı beğendim. Çok iyi de vuruyor. Mağazada 700 elmas sanırsam bizim serverda. Bunu alın. Ben de bu var diye bunu almayacağım ama çok güzel bir UMP'ymiş arkadaş. Gerçekten çok iyi vuruyor. Hemen gidelim rushlayalım rakiplerimize. Bir dakika, karakter özelliğimizin dolsun da öyle rushlayalım, bildiğiniz hile gibi. Bu arada karşıda da var. Yani herkes hile oluyor bununla da. Doldu mu? Şu an doldu. Hemen özelliğimizi kullanalım bakalım rakipler neredeymiş. Önümüzde biri var. Evet, önümüzde biri var. Bu arada çok oy aşırı kolsuz sıktım. Saçmalama bakar mısınız arkadaşlar? Bayıldıktan sonra 3. şahıs bakış açısına oyun geri dönüyor. Bunu yapmayı unutmuşlar herhalde. Çok saçma olmuş. Göz var. Bu gözle silah desenize böyle bakabiliyorsunuz. Bu da çok iyi olmuş ya. Başka oyunlarda da bu vardı. Örneğin bütün Battle Royale oyunlarda bu özellik var. Free Fire'da yoktu. Bununla gelmesi bayağı iyi olmuş. Hemen ikinci rounddayız. Bizim takımdaki adam çok iyi oynuyor. Onun sayesinde bu arada kazanıyoruz. Yakında düşman var mı? Bakalım. Pingim çok var. Duvarın arkasında iki kişi varmış. Başka aynen orada iki kişi var. Gördüğünüz gibi hemen oy oy baya güzel sıktım. Şunu da almam lazım. O buna da çok iyi vurdum ama çaldı. Şu arkamda da biri varmış. Bunu da vurduk. Nerede bu? Ha şurada. Çok değişik olmuş ya gerçekten. Hadi bakalım. Özellik bu arada çok hızlı doluyormuş. Round başı doluyor bildiğin özellik. Koş koş koş. Adam oradan vurdu lan. Vay çok iyi vurdu. Canımı yenilememesi lazım. Bir dakika yenilemem lazım. Yattım yanlışlıkla ya. Tamam, özelliğimizi kullanalım. Bakalım rakipler neredeymiş. Adam çok iyi vuruyor. Oyunum kasıyor ya. Oynayamadı bir türlü. Gerçekten mobilde botum. Hassasiyetleri biraz düzeltmem lazım. Özelliğimizi kullandık. Rakipler de karşıda geri biri. Bir dakika hemen ona rush atacağım. Şöyle alabilirsem onu çok iyi. Ya çok hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Gerçekten eğim alamıyor. Bu adamın canı çok azdı. Aa vuramadım. Adventure Server biraz değişik gibi. 283 pingle oynuyorum ya. Mesela şurada hemen özelliğimizi kullanalım. Rakipler neredeymiş? Birisi evin içinde. Çok iyi. Burada da önümde de biri var. Oy bayağı iyi vurdum. Oha kız daha iyi vurdu lan. Hadi durum 3-3 oldu. Neredeymiş? Evet önümde. Şu an geliyor bunu. Nasıl ölmedin lan? Çok iyi, bizim adam aldı. İçeride arkadaşlar değişik sesler gelebilir. Adam lan lan öl. Lan öl. Öldü, sonunda öldü. Ve son kişi. Tam bu da düştü. Son kişi, son kişi. Hadi aldık. Değişik bir maç oldu ya. Hiç oynayamadım ama değişikti. Gene win aldık. Bu kadar da arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.